Herkese merhaba, ben diyetisyen Gülşah Kumanova.
Merhabalar, ben klinik psikolog Nazlı Kocabaşa.
Bugün Nazlı ile birlikte gerçekleştireceğimiz atölye çalışması hakkında hem biraz bilgilendirme yapabilmek, hem onun üzerine sohbet edip sizin aklınızdaki soruları cevaplayabilmek için toplandık. Umarım keyif alırsınız. İyi dinlemeler, iyi seyirler dilerim.
Evet, aslında hani ikimizin de sanırım danışanlarıyla çalışırken ortak bulunduğu alan bu beden algısı, kilo al ver döngüsü çok hakikaten sıkça çalıştığımız bir konu. Düşündük ki bu döngüden artık sıkılanlar, değişik değişik reçeteleri denemekten sıkılanlar için bir şeyler hazırlayalım ve biraz farklı bir bakış açısı sunalım. Evet, yani her ne kadar sezgilerimizin bizi hep yemeğe, kötü yemeğe <laughs> yönlendirdiğini hissediyor olsak da aslında o gerçekten sezgimiz mi yoksa yıllardır bize dayatılan kurallara bir başkaldırı mı tartışılır tabii ki.
Katılıyorum. Ben de diyet dışı yaklaşımla çalışan bir diyetisyenim. Yani alışılagelmiş bir şekilde diyet listesi reçete etmiyorum veya bir diyet programı üzerinden takip etmiyorum danışanlarımı. Aksine bunu yapmayı reddediyorum bilinçli olarak. 10 kilo veriyorum, 12 kilo geri alıyorum. Bundan çok sıkıldım, sürekli yiyecekler hakkında düşünüyorum. Buraya bu kadar mesai harcamak beni yormaya başladı diyen kişilerin normal yeme davranışına kavuşmasına rehberlik ediyorum aslında. Bu atölye çalışması elbette bir bireysel danışmanlık kadar elbette etkili olamaz. 4 oturumdan planladık biz bu atölye çalışmasını ve bu bir grup çalışması. Yani burada birden fazla kişiyle toplaşacağız. Bazen çünkü bireysel bir çalışma olacağı kanısına kapılmış kişiler. Öyle değil, bu bir grup çalışması. Farklı şehirlerden insanlarla toplaşacağız. Online olmasının da çevrimiçi olmasının da böyle bir avantajı var aslında.
Evet, yani bir de şunu ben çok gözlemliyorum. Kiminle kilo konusu çalışıyorsak, beden imajı çalışıyorsak ortak şöyle bir söylem var. Çok basit bir şeyi yapamadıklarını düşünüyor bu insanlar. Hani ben iradesizim. Herkesin kontrol edebildiği şeyi ben kontrol edemiyorum. Bu kadar basit bir şeyi bile yapamıyorum gibi çok acımasız bir iç sesine sahip bu danışanlar. Bunu kırmayı hedefliyoruz. Bu çok önemli bir şey. Çünkü aslında büyük zaten sabotajcı taraf içimizdeki o güya iyiliğimizi isteyen o sabotajcı taraf bizi birçok o tıkınma ataklarına iten anların şeyi diyeyim, sebebi.
Şunu öğretti. Eğer yediğini, içtiğini ve biraz da hareketlilik seviyeni kontrol edebilirsen zaten ağırlığını kontrol edebilirsin de bunu yapamıyorsan kusura bakma da tembel, iradesiz, kendine bakmayan, başarısız birisindir etiketini yapıştırdı üzerimize. Tabii burada biraz fatfobia ya da belki parantez açmak da gerekebilir. Şişmana karşı o tutulan nefret söylemleri, etiketler de bunu destekliyor.
Fakat bu bu kadar kolay bir mesele değil. Kesinlikle ağırlığımızı yönetmek bize yansıtıldığı kadar kolay değil. Biz diyet yapmak biyolojiyle çok uyuşan bir şey değil. Bedenimiz yeterince enerji almamaktan hoşlanmıyor. Bedeninin az çok nasıl işlediğini öğrenen kişi bedenine ister istemez daha az yüklenmeye başlıyor.
Benim de özellikle ilgilendiğim bir alan yani bu, çünkü hem sezgisel beslenme, yemekle ilişkiyi düzeltme, yiyen tarafımızla olan ilişkiyi düzeltme, o yiyen tarafımızdan, iştahlı tarafımızdan nefret etmemeyi öğrenme. Ya bunlar gerçekten hani toplumsal olarak bize öğretilen şeyler yüzünden çok zor. Kehanet gibi o negatif duygulardan kaçmaya çalışırken kendimizi yine yemekle avuturken buluyoruz. Böyle bir döngü yani içinden çıkması çok zor bir döngü. O yüzden mutlaka bence hem psikolojik hem fizyolojik olarak birlikte ele alınmalı ki gerçekten hani kalıcı, içimize sinen, sağlıklı bir yere
Belki biraz daha oturumlardan bahsedebiliriz. Ne dersin? İlk oturumda tabii ki bu biraz şey olacak, yani arada ben konuyu ele alacağım. Arada Nazlı çok iç içe geçtiği için konular sürekli böyle bir paslaşma durumu söz konusu olacak. Ben özellikle ilk başta yiyeceklerle ilişkimizin nasıl, neden, ne şekilde bozulduğunu anlatmak ve bunun neye benzediğini anlatmak istiyorum. Beslenme konusunda kafamız çok karışık farkındaysanız. Yani neyi, ne zaman, nasıl, bir bu iyi denmişti, şimdi bu iyi deniyor, bir dönem yumurta iyiydi, şimdi kötü. Bir de biraz diyet mitlerine değinebilirim ilk oturumda.
Evet, ben de biraz bu yiyeceklerle ve yiyen tarafımızla nasıl bozuştuk? Biraz daha geçmiş çocukluk, ailedeki yeme kültürü, ailedeki belki yiyecek etiketleri, yani biraz daha bu yavaş yavaş oluşan sağlıksız tablonun geçmişteki köklerine bakmaya vesile olmak istiyorum. Yiyen tarafımızla ilgili neler hissettiğimize de kulak vermek istiyorum bu arada. Ben bu iki ana nokta üzerinde duracağım ilk oturumda.
Kanıta dayalı beslenme önerileri nelerdir? Acaba doğru bildiğimiz yanlışlar nelerdir? Hadi gelin bu bilgileri yeniden inşa edelim mi birazcık aktarmaya çalışacağım. Tabii ki burada çok kapsamlı beslenme eğitimi yapmak çok zor. Hedef kitlede çünkü yani burada eğitim düzeyi, sağlık okuryazarlığı çok etkili. Sürenin bir parça kısıtlı olması etkili ama o süreye sığdırabildiğim kadarını vermeyi hedefliyorum. Bir de uzun zamandır etiketlerle yaşıyoruz. Yani ve etiketler var kafamızda, kavramlar, onları kendimizce tanımlamışız ya da bir yerden öğrenmişiz tanımını. Sağlıklı besin, sağlıklı beslenme, iyi besin nedir? Sağlık nedir? Bu gibi kavramları yeniden çerçevelendirmek ve yeni birer tanım oturtmak istiyorum ortaya.
Benim de ikinci oturumda üzerinde duracağım şey daha çok şunu fark etmek. Yemeği ne için kullandığımızı anlamak istiyorum. Yani hangi kişi hangi duygusuyla baş ederken daha daha çok yemeği kullanıyor? Ve buna alternatif olarak farklı baş etme yöntemleri ne önerebiliriz? Ama sonuçta belki de yavaş yavaş artık bir bize iyi gelenler listesi yapmanın vakti gelmiştir. Bir yandan da hani o duygusal atmosferi, yemek yemeye eşlik eden şeyleri fark etmek, o atmosferi biraz değiştirmek üzerine konuşmak istiyorum.
Altında duygusal yeme bozukluğum var benim diye bir sürü mail alıyorum yeri geliyor. Böyle bir yeme bozukluğu çeşidi bile yok ama biz birazcık duygusal yeme konusunda da korkutulduk. Boşuna kalori almak, aç değilken yedin, boşuna kalori aldın gibi bir diyet. Üçüncü oturumda da işte <laughs> benim en sevdiğim kısım. Normalde atölyenin ismi yiyeceklerle ve yiyen tarafınızda sağlıklı bir ilişki kurabilin, kuralım atölyesi aslına bakıldığında. Ama üçüncü oturumda ben hep ağırlık konuşacağım. Çünkü bir noktada ağırlığı yönetme çabamızla birlikte yiyeceklerle ilişkimiz bozuldu. Ağırlığımızı ne kadar yönetebiliriz, yönetebilir miyiz? Peki bedenimiz bu işi nasıl yapıyor? Hepinizin etrafında 10 yıldır aynı kiloda olan ya da ne bileyim böyle bir tartının önüne geldiğinde ya ben zaten hep şu kilolardayım, artı 2 eksi 2 falan diyen tipler vardır. Ne oluyor da o insanların bedeninde 10 yıl aynı kilodalar, hep aynı kot pantolonu giriyorlar. Bizim bedenimiz çalışmıyor mu? Onların kimi çalışıyor biraz anlatmak istiyorum aslında 3. oturumda. Bedenimiz
Ben de üçüncü oturumda birazcık bu kilo kaybı isteğinin altında yatabilecek olanları fark etmek, anlamak, toplumsal olarak kabul gören beden imajı, yeniden kazanılması gereken beden saygısı, bunlar yani hani gerçekten o bedende olmak zorunda mıyız? Neden o bedende olmak zorundayız? Kişinin kendini kabul etmesi, var olduğu şekliyle kabul etmesi nasıl mümkün? Yani çok kolay gibi gelse de kulağa aslında bunlar çok zor kavramlar. İçsel ihtiyaçlarımıza kulak vermeyi pek sık yapmıyoruz. Bazılarımız hiç yapmıyoruz. O yüzden
sizin 3 oturum boyunca aklınızda bazı sorular doğacaktır. Belki öyle sorular ki bizim üzerine ekstra parantez açmadığımız sorular. Bunlara 4. oturumda kesinlikle pay bırakıyor olacağız. Yani atölye boyunca aklınıza doğan soruları tek tek özel olarak cevaplamaya çalışacağımız bir oturum olacak 4. oturum. Ve atölye çalışmasını noktalarken de kendine yardım yöntemleri neler olabilir? Yine benim belki önerebileceğim bir günlük çeşidi olabilir, web siteler olabilir, takip edebileceğiniz makaleler, kitaplar, podcastler.
ve son oturumda da hani cevaplayamayacağımız hani bir zaman yok. Gerekirse bu zaman uzayabilir. Sonrasında da zaten maillerimiz aracılığıyla her zaman bizimle iletişime geçmeye devam edebilirsiniz. Hani isteriz ki bu sıkıldığınız, bıktığınız, kendinize inancınızın çok düştüğü bu dönemde kendinize tekrar inanmaya vesile olalım. Kendinizle ilişkinizin tekrar düzelmesine vesile olalım. Bu 4 oturum sonrasında devam etmek isteyenlerle belki yeni bir şeyler planlayabiliriz. Yine grup olarak planlayabiliriz. Ya da kiminin daha çok fizyolojik bilgiye ihtiyacı vardır ve Gülşah'la bireysel devam edebilir. Ya da kiminin daha çok psikolojik boyutla ilgilenmeye ihtiyacı vardır ve benimle devam edebilir. Gidişat esnasında buna bakıyor olacağız tabii.
Dediğimiz gibi her zaman çarşıdaki hesap, aman evdeki hesap çarşıya <laughs> uymayabiliyor. O noktada bu kayıtları size paylaşmayı planlıyoruz. Eğer olur da katılamazsanız elbette katılmanızı isteriz. Bu böyle bir her oturumdan sonra 5 sayfalık, 10 sayfalık, 15 sayfalık olabilir. PDF'ler elinizde bulunabilir. Yani en azından ben bu tekniği kullanıyorum. Çünkü bir deney anlatıyorsam bir grafik göstermem gerekebiliyor. Bedenin işleyişini anlatabileceğim bir yolak göstermem gerekebiliyor.
Bu arada küçük bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bu online atölyemiz kişinin kendine yardım etmesini amaçlayan bir atölyedir. Dolayısıyla herhangi bir eğitim ya da sertifikasyon sağlamıyor. Ben de teşekkür ederim. Sizlerle tanışmayı çok isterim. Her türlü sorularınız için Gülşah da ben de hep buralardayız. Bize ulaşabilirsiniz.
Açıklamalar kısmında da ekranda da ara ara zaten mail adreslerimizi, Instagram profillerimize ulaşabilirsiniz. Öyleyse görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bye bye. <laughs> Görüşürüz.